Şimdi Atatürk dört yüz yirmi dört sayılı yanılmıyorsam numarası bin dokuz yüz yirmi dört yılında köy kanunu çıkartıyor. Sayı numarası biraz, yani dört yüz yirmi dört diye hatırlıyorum. Köy kanunu. Bu kanun gereğince yabancıların Türkiye'de köy arazilerinde maden aramasına Gazi Mustafa Kemal Atatürk yasak getiriyor. Şimdi bu kanun hiçbir iktidar döneminde değiştirilemiyor. Bir de bazıları bazı yalanlar uyduruyorlar. Efendim biz Lozan'da imza atmışız da biz bilmem kaç yıl maden çıkartamıyormuşuz. Yani hakikaten şeytan bunları görse mesleğini bırakır. Ya Atatürk Cumhuriyeti kurduktan sonra hiç ilkokulda sana Uzun Mehmet'in kömürü nasıl buldu anlatılmadı mı lan? Hiç mi öğrenmedin? Ergani'de bakırı, efendim mu, ondan sonra Eti A Ş'yi, kromu, bakırı, Batman'daki petrolü hiç mi öğrenmedin? Hiç mi ilkokulda, ortaokulda anlattılar, dinlemedin? Atatürk Cumhuriyeti kuruyor, yabancıyı kovuyor, Türkiye'de maden çıkarmaya başlıyor. Bor madenine el atıyor, kömüre el atıyor, bakıra el atıyor, demire el atıyor, petrole el atıyor.
Şimdiki kurumlar onun eseri.
Maden teknik aramayı, M T A'yı Atatürk ömrünün sonunda devreye koyuyor. Sonra Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, T P A O dediğimiz şirket kuruluyor. Ne zamana kadar? iki bin üç yılı A K P iktidara geldi altı ay sonra. Yine böyle bir yaz vakti, Temmuz ayı, gece yarısı saat iki otuz. Millet uykudayken bir anda meclisteki bu köy kanunu kaldırıldı. Değiştirildi. Ek maddeler eklenerek yabancıların köy arazilerinde maden ruhsatı almasına müsaade edildi. Şimdi soruyorum. Bunu derin güçler mi yaptı? Faiz lobisi mi yaptı? Yoksa Taksim'de ayakta duran genç delikanlı mı yaptı? Yetmedi. Bu kanunu çıkartıyor. Arkasından bir başka kanun daha çıkartıyor. Kanun numarası beş bin yüz yetmiş yedi sayılı maden kanunu. Ha bu arada iki bin iki yılından önce Profesör Doktor Haydar Başbey Türkiye'de maden yoktur, toplasanız yüz milyar dolara geçmez gibi masalların anlatıldığı dönemde bir insan çıktı içimizde.
Çok agresif bir cümle kullandı. Türkiye'nin üç katrilyon dolar. Ne demek katrilyon? üç bin trilyon dolar. Bir trilyon dolar ne demek? Bir trilyon dolar demek üç tane Türkiye eder neredeyse. üç bin trilyon dolarlık madenimiz var. O da işlenmemiş hali. Türkiye'nin etrafını duvarla örsek, içini para doldursak almaz dedi. Ne dediler? Atıyor. Şuna bak. Ha. Neler demediler? Maden kanunu çıkarttılar. Apar topar. E oğlum hani maden falan yoktu. Ne bu acele? Niye çıkarttın bunu? Kanunda bir madde var. Ne diyor? beş bin yüz yetmiş yedi sayılı kanun. Yabancıların Türkiye'de çıkardığı madenden devlet payı yüzde iki. doksan sekizi yabancının, yüzde ikisi Yüce Türk milletinin. Şimdi bir de beraber yürüdük bu yollarda.
Bu nasıl pazarlık ya?
Ya arkadaş beraber yürüdün de kolunda senin kim vardı?
Değil mi?
Ondan önce çıkartılmış doğrudan yabancı yatırımlar kanunu var. Yabancıların Türkiye'de yaptığı yatırımlardan ben kaç yıl, beş ile on yıl arası değişiyor. Vergi muafiyeti var. Bu maden kanunundaki yabancıları da doğrudan yabancı yatırımı statüsüne koydular mı? Vergi muafiyeti de geldi mi? Ondan sonra elektriğin üzerindeki Ö T V, K D V elektrik kullanma hakkı verildi mi? S S K, iş çalışır S S K payı ödememe şeyde getirildi mi? Bütün bunlar geldi. Şimdi bu yetmedi. Bu yetmedi. Bir de arkasından dediler ki, şimdi bakın. Bir de dediler ki tamam bu güzel ama bu da yetmedi. Bir petrol kanunu çıkarttı. İşte bu petrol kanunu sonra geldi. Yoksa petrol çıkartmada her türlü yetki verilmişti ancak verilmeyen iki üç tane konu var. Bir, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı niye petrol çıkartıyor? Kardeşim bunu devlet imtiyaz hakkını bunun elinden alın. Sonra bunu özelleştirme kapsamına koyun. Yeni çıkan petrol kanununda Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milleti adına petrol çıkartma imtiyaz hakkı elinden alınmıştır.
Mıştır.
Geçmiş olsun. Bu bir.